Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kahvaltılık bir hamur kızartması yapacağım. Onun için malzemelerimi sayıyorum. 1 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı yoğurt, 2 yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı maya, toz maya. Şimdi hamurumuzu yoğurma işlemine başlayalım. Önce arkadaşlar ılık suyumuzu yoğurma kabımızın içerisine koyalım. Toz mayamızı içine katalım. Önce bir eritelim toz mayamızı. 2 su bardağı ılık sütümüzü de bu karışıma ekleyelim. 2 yumurtamızı ekleyelim. 1 çay bardağı yoğurt ekleyelim. Tuzumuzu da ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım bütün karışımları. Elenmiş unumuzu katalım arkadaşlar. Şimdi elimizle yoğuralım.
Arkadaşlar bu çok güzel, çok pratik bir lezzet. Kahvaltıda yenir. İkindi akşam çayında güzel olur. Çayın yanında servis yapabilirsiniz. Çok pratik, çok kolay, çok da lezzetli. Görünümü de çok güzel. Bu hamuru arkadaşlar, bu malzemelerin içine koyduğum un kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edene kadar un ekliyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Evet arkadaşlar, elenmiş unumu yavaş yavaş ekleyerek kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur yaptım. Bu bir mayalı hamur. Şimdi üzerini kapatacağım. Mayalandıktan sonra kızartmamızı yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavamın içerisine biraz sıvı yağ koydum. Ocağımın üzerine koyuyorum. Gördüğünüz gibi hamurum güzelce mayalandı. Çok güzel olmuş. Şimdi kızartma işlemine başlayalım. Önce tezgahımın üzerine biraz un koydum arkadaşlar. Hamurumdan bir miktar çıkartacağım. Mayalı çok güzel bir hamur arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz küçülteyim. Şöyle irice bir beze yaptım. Evet arkadaşlar, bu bezeyi şimdi açıyorum.
Mayalı olduğu için açtıkça toplanıyor. Şöyle yufka gibi açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yufkamı açtım. Yufka çok ince olmayacak. Yaklaşık 1 santim kalınlığında bir yufka açtım. Şimdi ben bunu kesiyorum. Bu arada ocağıma yağımı koydum. Yağı kızdırdım. Şöyle verev şeklinde kesiyorum. Kestiğim bu hamur parçalarını yağımın içine koyuyorum. Aynı şekilde yine kesiyorum. Şimdi kızardı. Şimdi kızaran hamurlarımı hemen tabağa çıkartıyorum.
Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle içini de açtığım zaman balon şeklinde oldu. Şimdi bir kızaranları çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, diğer yufkamı açıyorum. Gördüğünüz gibi kanepelerim güzel oldu. Biraz önce de mayalı hamur olduğu için açtıkça toplanıyor. Zaten çok ince açmıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi şerit halinde kestim. Çok kalın değil, çok da ince değil. Hamurumu yağın içine koyuyorum.
Bunu da kesiyorum. Bu şeridi alıyorum. Çay saatlerinde kahvaltılarda çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapın. Gördüğünüz gibi yastık gibi kabarıyor. Şöyle yakından görmenizi istiyorum. Yufkam ince olduğu halde bakın nasıl kabardı arkadaşlar. Bu hamurun çok özlü olduğunu, güzel yoğrulduğunu gösteren bir özelliktir. Böyle alt üst çevirerek her tarafının kızarmasını istiyorum. Kızardıktan sonra tepsime alacağım. Evet, kızaranları alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanepelerimi gördüğünüz gibi yaptım. Çok güzel, çok lezzetli. Ayrıca şunu da anlatmak istiyorum. İçinde koyduğum malzemeler de çok sağlıklı. Sütü, yoğurtu, yumurtası, sadece bir boş hamurdan ibaret olmadığı için çok besleyici aynı zamanda. Çay saatlerinde, kahvaltılarda ben sürekli yapıyorum. Sizin de yapmanızı isterim. Gösterişli de oldu, güzel de oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim ziline basmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.